Nehir, arabanın anahtarlarını verir misin?
Yalan söylediğini biliyordum Nazım Efendi.
Ne oldu?
Meşgule attı.
Bu nasıl bir saygısızlıktır ya?
Anne, mutlaka önemli bir şey olmuştur.
E bizden daha önemli bir şey varsa o zaman biz bu çocukla ilgili değerlendirmelerimizi yeniden gözden geçirelim Kemal'cim. Hadi kalkalım artık. Beyefendi çok istiyorsa gelip bizi orada bulur.
Baba, anneme bir şey de lütfen.
Hı. Hadi gidelim Sümbülüm. Anneni sinirlendirmeyelim. Tarık'ı bulur getirirler bize.
Telefonu unutmuş. Telefonu... Sen... Senin ne işin var burada? Git.
Nehir dur, dur. Açıklayacağım her şeyi sana ne olur.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Git buradan.
Nehir, biliyorum bak polisler arıyor seni. İçeride konuşalım beş dakika.
Sen bu evden içeriye adımını bile atamazsın. Git buradan. Nazım gelecek şimdi. Git.
Nehir bak. Bir anlık sinirli oldu hepsi. Dolandırıcı olduğunu öğrenince çok kızdım sana. Ya, Nazım'la yer değiştirdiğimizi söylemeyecektim yoksa.
Söylemeyecektin ha? Söylemeyecektin öyle mi?
Söylemeyecektim. Çünkü korktum. Tamam mı? Beni bırakıp gidersin diye korktum.
Çünkü ben sana gerçekten aşık oldum.